Türkiye'nin en büyük e, tarım işletmesindeyiz, entegre işletmesindeyiz. E, çok temiz bir odadayız. Aşağıda inekler sağılıyor. E, Sebahattin Bey şimdi burada ne yapıyor arkadaşlarımız bunu anlatacak. Efendim, gezimiz devam ediyor.
Evet.
Şimdi bambaşka bir mekana geldik. Anlatır mısınız burada ne oluyor?
Evet, burası işletmemizin sürü yönetim odası. Ee, işletmemizdeki tüm hayvan hareketleri bir sürü yönetim programı aracılığıyla izlenmekte, bir yazılım programı aracılığıyla izlenmekte. Şu anda da işletmemizde e, Afikim sürü yönetim programını kullanmak, kullanmaktayız. E, işletmemizdeki hayvanlar doğumundan sürüden çıkıncaya kadarki tüm yaşam evreleri bu sürü yönetim programına kaydedilmekte. Tüm uygulamalar, yapılan aşılar, tedaviler, e, grup aktarımları, süt verimleri vesaire tüm
Bunun işletmeye faydalarından biraz bahseder misiniz? Tam kaydediyorsunuz ama bu ne işinize yarıyor?
Evet. Şu anda iki bin yedi yüz tane sağlan hayvanı olan, altı bin tane hayvan mevcudu olan Türkiye'nin en büyük e, damızlık süt sığırcılığı işletmesindesiniz. Bu büyüklükteki, bu ölçekteki bir işletmeyi tabii ki elle tutulan kayıtlarla veya basit e, ilkel yöntemlerle yönetmek, idare etmek mümkün değil. Bu gibi sürü, tüm programları, bu yazılım programları bizim sürü yönetimimizde, sürü yönetmekte e, bize gerekli doneleri sağlıyor. Yani bize bir kolaylık sağlıyor. Bu sürü yönetim programı aracılığıyla e, raporlamalar veya çeşitli analizler yapmak mümkün. Bu analizleri raporlamalar mümkün ve tüm sürüyü kontrol altında tutup izlemek mümkün. Evet.
Yani hem hayvan sağlığını, hem verimliliğini, hem de e, döl tutumu, kızgınlık gibi şeyleri takip edebiliyor musunuz?
Aklınıza gelen her şey, bir sürüyle ilgili, bir süt sığırcılığı işletmesiyle ilgili aklınıza gelen her türlü e, uygulama bu programlar aracılığıyla izlenebilmekte. Evet.
Peki bunu nasıl takip ediyor? Sistem nasıl çalışıyor?
Şöyle söyleyeyim, her hayvanımızın, sağlan her hayvanımızın e, hayvanımıza ait bir e, algılayıcı var, manyetik bir algılayıcı var. Bu sayede hayvanlar sağıma girerken sistem hayvanı tanıyor ve ne kadar süt verdiğini e, ve sütün bir takım özelliklerini otomatik olarak hayvan by hayvan bireysel olarak ölçüp e, bu yönetim programına, bu yazılım programına gönderiyor. Ayrıca dışarıda yaptığımız e, manuel uygulamaları da biz çeşitli formlar aracılığıyla gün sonu iş bitimi yine sürü yönetim odasına getiriyoruz. Burada görevli mühendis arkadaşlarımız bu bilgileri de bu programa giriyor. Tüm bu bilgiler tabii ki belirli dönemlerde değerlendiriliyor, analizleniyor veya raporlanıyor.
Yani peki sistem sizi işte şu kadar şu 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 kulak numarasına sahip ya da şu e, kimlikteki hayvan işte hasta ya da kızışmak üzere falan diye bu e, verileri.
Hasta ya da kızgın, e, evet, tohumlama zamanının geldiğini veya işte sütte herhangi bir sıkıntı olduğunda, hayvanın memelerinde bir hastalık olduğunda bu şekilde ikaz edebiliyor.
Veya işte adım sayısını takip ederek hayvanın kızgın olup olmadığı yönünde fikir verebiliyor. Yani yüzde yüz kızgın demesi mümkün değil ama bu konuda bir fikir verebiliyor. Veya hayvanın, tabii sağımhane çıkışlarımızda iki noktada kantarımız var. Buradaki canlı ağırlık artışlarını da sürekli hayvan bay hayvan takip ederek hayvanın canlı ağırlığındaki düşmeler ve süt verimindeki bir takım değişmeleri de beraber analiz edip bu hayvan hasta olabilir, kontrol edilmesi gerekir gibi çeşitli doneleri de bize verebiliyor. Bu iki bin yedi yüz hayvanın e, sütündeki bir takım özellikle çiğ süt kriterini engelleyen bir takım e, verileri de analiz etmek veya e, hayvan bay hayvan takip etmek mümkün. Nedir? Süt yağ oranı, süt protein oranı, e, sütteki keton cisimciği varlığı gibi e, veya somatik hücre sayısı gibi e, bir takım çiğ süt kriterlerini e, etkileyebilen e, parametreleri de e, hayvan bay hayvan bireysel olarak takip etmek mümkün. Evet.
Peki son olarak e, böyle bir sistem olmadan e, bu büyüklükteki bir çiftliği yönetmek mümkün mü?
Mümkün değil. Tabii ki mümkün değil. Ee, yani ampirik yöntemlerle e, bu kadar büyük bir işletmeyi sağlıklı bir şekilde e, yürütmek mümkün değil. Evet.